Merhaba arkadaşlar. Dün biliyorsunuz cümlenin temel ögelerini görmüştük. Bugün de yardımcı ögelerini göreceğiz. Yalnız temel ögeleri şöyle hafif bir tekrar edeyim arkadaşlar. Sonra geçeceğim yardımcı ögelerime. Evet, temel ögelerde neyi görmüştük? Yüklem ve özneyi görmüştük değil mi? Yüklem neydi arkadaşlar? İş, oluş ve hareket bildiren kelimeydi cümlemizde. Özne neydi arkadaşlar? Ne ve, şuraya hemen yazı vereyim. Kim ve ne sorularını sorup cevap aldığımız kelimeydi değil mi? Ögeydi arkadaşlar. Peki özneye soru sorarken nasıl soruyorduk? Yapan kim, olan ne gibi soruyorduk değil mi? Kim yaptı, ne oldu diye sormuyorduk. Bir diğeri neydi arkadaşlar öznede de bilmemiz gereken? Üç çeşit öznemiz vardı. Bunlar neydi? Birincisi gerçek özne, ikincisi gizli özne, üçüncüsü ise sözde özneydi. Gerçek özne dediğimiz neydi arkadaşlar? Cümlede öge olarak var olandı. Gizli öznemiz neydi? Yükleme gelen şahıs ekinden bulduğumuz ben, sen, o, biz, siz, onlardı değil mi? Sözde özne neydi? Eylemi kimin yaptığı belli olmayan ama nesnenin de cümlede özne görevi üstlendiği kelime cümlelerdi. Hatta hatırlıyorsanız dün neyi örnek vermiştim? Çöpleri çöp kutusuna atınız demiştim ya da çöpler çöp kutusuna atıldı demiştim değil mi? Atıldıydı yüklemim. Atan kimdi? Var mıydı ortada? Yani çöpler kendi başına çöp kutusuna sekmemişlerdi değil mi? Atan biri olmalıydı. Ama o biri yoktu. Onun yerine atılan ne sorusunu sordum. Çöpler cevabını aldım. Ne yaptı arkadaşlar? Nesnem etkilenen özne görevini üstlenmişti. Adı da ne olmuştu? Sözde özne olmuştu. Hadi bugün de yardımcı ögelerimize geçelim. Bakalım neyi göreceğiz bugün? Nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümlecini göreceğiz arkadaşlar. Arkasından da vurgu ve ara söze değinebilirsem değineceğim arkadaşlar. Hadi bakalım yardımcı ögeler. Nesne. Dün yazmıştım, hafif bir bahsetmiştim, giriş yapmıştım. Nesne sorularımız neydi ve kaç çeşit nesnemiz vardı? Önce bununla başlayalım. Şuraya yazalım. Bir, belirtili nesnem. İkincisi ise neydi arkadaşlar? Belirtisiz nesne. Belirtili nesnenin soruları neydi arkadaşlar? Neyi ve kimiydi? Değil mi? Yani İ halekini almıştı. Belirtisiz nesnemin sorusu ise neydi? Ne sorusuydu? Hatta ne demiştik bunda arkadaşlar? Üstünde özellikle durmuştum. Bu ne sorusu ile öznedeki ne sorusunu birbirine karıştırmayacaktınız. Peki bunun formülü neydi? Hadi bir hatırlayalım mı? Birincisi ne yapacaktık? Bizim öge bulurken bir sıralamamız vardı değil mi? Bu sıralamayı takip edecektik. Neydi bu? Birinci yüklemi bulacaktık. Yüklemi bulduktan sonra arkasından ikinci olarak özneyi bulacaktık. Üçüncü olarak nesneyi bulacaktık değil mi? Sonrasında işte dolaylı tümleç, zarf tümleci diye gidecek arkadaşlar. Peki bir diğeri neydi? Bu ne sorularını ayırmanın? Özne etkileyenken Nesne ise neydi arkadaşlar? Bu durumdan etkilenendi, değil mi? Bunu da unutmayacağız. Hadi şu örneklerimize bir bakalım. Özneyi, nesneyi, yüklemi bir bulalım arkadaşlar. Bunları öğrendik çünkü. Annem hazırladığı yemeği misafirlere ikram etti. Bak. İkram etti mi yüklemimiz? Evet, ikram etti. Peki sor sorunu. İkram eden kim? Kim ikram eden? Annem. Çok güzel. Öznemi de buldum. Öznem nasıl bir özne? Gerçek bir özne. Neden? Çünkü öge olarak var değil mi? Peki annem, sorumu soracağım. Annem neyi ikram etti? Bak, neyi sorusunu sordun, cevabını aldın. Neyi sorusu neydi? Belirtili nesnenin sorusuydu. Hemen yaz. Bunu birazdan göreceğiz arkadaşlar. O yüzden buna değinmiyorum. İkinci örneğime bakalım hadi. Yaşlı adam sırtında kocaman bir küfe taşıyordu. Bak, taşıyordu. Yüklem, yüklemi buldum. Sor sorunu, taşıyan kim? Yani bu eylemi yapan kim? Etkileyen kim? Yaşlı adam. Özne. Hadi bir de etkileneni bulalım. Yaşlı adam ne taşıyordu? Küfe taşıyor değil mi? Ama nasıl bir küfe? Kocaman bir küfe. Tamlamaları birlikte alıyorduk. Hatırlayalım. Kocaman bir küfe. Nesne. Nasıl nesne? Belirtisiz nesne. Bak şimdi. Taşıyan, eylemi yapan kişi yaşlı adam. Yani etkileyen, aktif olan. Küfenin ise arkadaşlar bundan hiç haberi yok. O ne oluyor sadece? Etkilenen. Yani nesne görevini üstleniyor. Tamam mı? Bu şekilde. Bakın şurada bir de biraz önce bahsettiğim özne ve nesnede ne sorularına cevap veriyordu ya. Bununla ilgili bir örneğim var. Hadi bu örneği bir inceleyelim cümlemizi. <clears throat> Ceviz ağacı sulanmadığı için yaprak dökmüştü. Hadi yüklemimizi bulalım önce. Dökmüştü. Yüklem. Döken ne? Yani bu eylemi, bu oluşu gerçekleştiren ne arkadaşlar? Önce bunu bulacaksın. Yoksa hepsi birbirine girer. Yapan kim? Yani yapan ne? Bu eylemi yapan ne? Ceviz ağacı değil mi? Özne. Peki özneni bulduktan sonra sıra ne yapacak? Nesneni bulmaya gelecek. Sor sorunu. Ceviz ağacı ne dökmüştü? Bak, yaprak.
Ne yaptım? İkisine de ne sorusunu sordum değil mi? Ve ikisini birbirinden nasıl ayırdım aynı soruyu sorduğum halde? İlk başta yüklemi buldum. Yüklemi bulduktan sonra hemen sorumu sordum yükleme ve ilk aldığım cevap özneydi. Yani öznem neydi? Etkileyendi. Bundan etkilenen kimdi? Yani hiçbir şeyden haberi olmadan bundan etkilenen ise neydi? Yapraktı değil mi? Bak, etkilenen. Bu da belirtisiz nesnemiz arkadaşlar. Nesne de bu kadar arkadaşlar. Şimdi dolaylı tümlece geçiyorum. Dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı. Yer tamlayıcısı dediğimiz şey bak adı üzerinde. Ne yapacak? Yüklemi yer anlamıyla tamamlayacak. Bu elimde dursun. Bir. İkincisi ne yapacaktı bu? İsmin E, D ve den haleklerini alabiliyordu. E neydi? Yaklaşma mı? D neydi? Bulunma. Den neydi? Ayrılma. Bu haleklerini alabilir arkadaşlar. Bunun da 3 tane sorusu vardı. Bazen bana şey diyorsunuz, hocam işte soruları birbirine karıştırıyoruz. Hayır ya da unutuyoruz diyorsunuz. Karıştırmayın. Bak hemen yaz. Benim bir tablom var. Bu tabloyu küçükçe hemen yap şu tarafa. Bak hemen yapayım ben de sana. Sor. Ne, nere ve kim? Bu 3 sorum var elimde. Bu 3 soruma E, D ve den haleklerini getireceksin. Yapacağın tek şey bu. Yani bunu da ezberleyemedim, bilemiyorum, karıştırıyorum gibi bir durum yok. Bu tabloyu mutlaka yap. Şöyle yapalım. Buna ne yapacaksın? E halekini getir. Yani yaklaşma halekini getir. Neye? Neyde? Neyden? Devam. Nereye? Nerede? Nereden? Kime? Kimde? Kimden? İşte arkadaşlar. Gördünüz mü? Sorularım bu kadar. Bu tabloyu yaparsanız ezberlemenize de gerek yok. Sizden bilmenizi istediğim tek şey şu. Ne, nere ve kim sorularını bilin ve bunlara E, D, den haleklerinin geldiğini bilin. Yapacağımız sadece bu kadar arkadaşlar. Evet, hadi örneğimizden bir bakalım. Hepsine değindim. Neydi? İsmin E, D'den haleklerini alacaktı. Yaklaşma, bulunma ve ayrılma bildirecekti. Aynı zamanda yüklemi yer anlamıyla tamamlayacaktı değil mi? Hadi bakalım örneğimize. Çantasını kütüphanede unutmuş. Biz nesneyi biliyoruz, özneyi biliyoruz, yüklemi biliyoruz ve şimdi dolaylı tümleci de öğreniyoruz. Hepsini bulalım. Unutmuş, yüklem. Sor sorunu unutan kim?
O. O neydi arkadaşlar? Gizli özne değil mi? Arkasından neyi bulacaktık? Nesneyi. Neyi unutmuş? O neyi unutmuş? Bak. Çantasını unutmuş. Neyi sorusunu sorduğum için de belirtili nesne mi? Evet, belirtili nesne. Sor. O çantasını nerede unutmuş? Nerede unutmuş? Bak. Kütüphanede unutmuş. Gördünüz mü arkadaşlar? Dolaylı tümleç. Dolaylı tümleç soruları da kolaydır arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki siz yer anlamı ile niteleyecek ve bir de ne yapacak? E, D ve den hal eklerini alacak. Hadi örneğimize bakalım. Bu tarafta örneğime hemen gelelim. Batuhan bugün derse gelmedi. Yüklemim ne arkadaşlar? Gelmedi. Sor özne sorunu. Gelmeyen kim? Batuhan. Özne. Batuhan bugün neye gelmedi ya da nereye gelmedi? Derse. Bak, aldın mı cevabını? Dolaylı tümleç. Yani ne arkadaşlar? Yer tamlayıcısı. Bir de arkadaşlar bunu tamamladım. Dolaylı tümleç konumu tamamladım. Arkasından bakalım arkadaşlar zarf tümlecimize. Zarf tümlecimiz ne yani? Zaman tamlayıcımız. O zaman ne yapacak cümlede? Biz sizinle zarf fiilleri işlerken ben zarf konusuna değinmiştim. İşte al bak burada da çıktı. Ne yapacak? Bizim zarf sorularımız vardı. Siz bunları geçen senelerde öğrenmiştiniz. İşte zaman, durum, azlık, çokluk, miktar, vasıta, sebep bildiriyorlardı değil mi? Bu soruları biliyorduk. Şimdi yazalım onları. Zaman tamlayıcısı yani zarf tümlecimizde de aynı sorular olacak. İsmi yani cümlede zaman sorusunu sorduğunda zaman sorumuz neydi? Ne zaman? Durum sorun neydi? Nasıl? Miktar yani şuraya yazayım arkadaşlar. Azlık, çokluk. Neydi sorun? Ne kadar? Vasıta yani araç. Neydi? Ne ile? Kim ile? Değil mi? Sebep. Ne için?
Şöyle yapayım. Kim için olacak soruları. Bir daha bakalım mı sorularımıza? Ne zaman, nasıl, ne kadar, ne ile ya da kim ile, sebep, ne için ya da kim için arkadaşlar. Ve bir de arkadaşlar burada nereye sorum var. Bu nereye sorum aynı zamanda nerede de vardı arkadaşlar? Hatırlayacaksınız. Dolaylı tümleçte de vardı. Biraz önce bahsetmiştim. Bu ikisini nasıl ayıracağınızı da küçük bir notla değineceğim. Hadi bakalım mı hemen? Önce cümlelerime bakalım, sonra da buna bakalım örneğimize. <clears throat> Bak burada biraz önce incelemiştik. Batuhan bugün derse gelmedi. Gelmediye yüklem dedik. Gelmeyen kim diye sordun. Aldın cevabını Batuhan. Batuhan nereye gelmemişti? Derse gelmemişti. Sor. Burada sorularım var. Sor bakalım. Batuhan derse ne zaman gelmedi? Ne zaman gelmedi? Bak. Bugün. Zarf tümleci. Bazen bunda da diyorsunuz ya hani hocam sorular karışıyor, ezberleyemiyoruz diye. Siz zarftan zaten bu soruları biliyorsunuz. Bu ekstra yeni bir bilgi değil arkadaşlar. O yüzden bildiklerinizi lütfen uygulayın. Bu kadar. Sınava çok çalışmalısınız. Bak bir tane daha cümlem var. <laughs> Bu aralar çok duyduğumuz cümlelerden bir tanesi biliyorum. Çalışmalısınız. Yüklem. Çalışması gereken kim arkadaşlar? Çalışması gereken kim? Sizsiniz. Siz. Bu da neydi? Gizli öznem miydi benim? Evet. Siz neye çalışmalısınız? Sınava. Dolaylı tümleç. Siz sınava ne kadar çalışmalısınız? Bak miktar bildiriyor. Ne kadar çalışmalısınız? Çok. O zaman bu da ne arkadaşlar? Zarf tümleci. Evet, biraz önce zarf tümlecinde sorulara değinirken bir de demiştim ki nereye sorun var, buna ayrı olarak not olarak değineceğim demiştim. Bir bakalım mı notumda ne yazıyor? Bakın arkadaşlar, aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri, öte ve beri kelimeleri. Bu kelimeleri arkadaşlar adınız gibi bilseniz memnun olurum. Ama bilemeseniz de göz aşinalığınız mutlaka olsun. Bu kelimeler arkadaşlar, bu sözcükler ek almadığında zarf tümleci görevi üstlenirler. Yani cümlede zarf tümleci görevi üstlenirler. Sizin nereye sorunuza cevap verirler. Ama ola ki ek alırlarsa arkadaşlar, ek alırlarsa başka görevler üstlenirler cümlede. Örneklerimize bir bakalım mı? Mesela usta bahçe kapısından içeri girdi. Girdi, yüklem. Giren kim?
Usta. Özne. Usta nereden girdi? Bahçe kapısından. Dolaylı tümleç. Bak şimdi nereye girdi? Soruma cevap verdi değil mi? İçeri. O zaman bu ne arkadaşlar? Hemen baktığım zarf tümleci. Şimdi bunu bir de şöyle yazayım size. Bakalım ona ne diyeceksiniz. Bir saniye. Usta bahçe kapısından içeriye girdi. Bak, aynı cümle, küçük bir farkım var sadece. Bakalım, girdi, yüklem. Giren kim? Usta, özne. Nereden? Bahçe kapısından. Dolaylı tümleç. Bak nereye girdi? Yine aynı soruya cevap veriyor. Gördün mü? Bunda da nereye sormuştum. Bunda da sordum nereye diye. Ama bakın biraz önce notumda ne demiştim? Bu kelimeler ek alırsa arkadaşlar zarf tümleci görevini üstlenemezler. O yüzden baktın, bak burada e var, belirtme, yaklaşma hal ekim. O zaman bu ne oldu arkadaşlar? Bir dolaylı tümleç. Burada bak küçük bir örneğim daha var. Bunda da bakalım. Bu iki örnek hani birbiriyle alakalı olduğu için gösterdim. Sen içeriği temizle. Temizle. Yüklem. Temizleyecek olan kim arkadaşlar? Sen. Özne. Sen neyi temizle? İçeriği. Bak bu sefer de senin neyi soruna cevap verdi. Neyi sorum neredeydi benim? Burada hemen altında da gösterdim. Gördün mü? Belirtili nesne sorun. O zaman bu bir nesne. Yani cümlende ne yaptı? Nesne görevini üstlendi. Buna dikkat edin arkadaşlar. <clears throat> Genel olarak şöyle konumu toparlayacak olursam. Temel ögelerim yüklem ve özne, yardımcı ögelerim nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümleci. Dolaylı tümlecin diğer adı yer tamlayıcısı, zarf tümlecinin ise diğer adı zaman tamlayıcısı arkadaşlar. Ve ne yapıyorsunuz? Hemen sorularımızı da bir tekrar edelim. <clears throat> Yüklemi buluyorsunuz önce. Sıramız neydi? Yüklem, özne, nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümleciydi. Sonra ne yapıyorsun? Sorularını hep yükleme soruyorsun. Özneyi bulmak için sorduğun soru neydi? Kim ve ne? Peki bu soruları nasıl soruyordun? Yapan kim, olan ne gibi soruyordun. Arkasından geçtim. Nesne. <laughs> Nesnelerim ne yapıyordu? İkiye ayrılıyordu. Bunlar neydi? Belirtili nesne ve belirtisiz nesneydi. Belirtili nesnenin soruları neydi? Neyi ve kimiydi? Belirtisiz nesnenin sorusu ise neydi? Ne sorusuydu değil mi?
Arkasından neye geçtim? Dolaylı tümlece geçtim. Yani yer tamlayıcıma. Yer tamlayıcım ne yapacaktı? Yüklemi yer anlamıyla tamamlayacaktı. O yüzden ne yapacaktı? İsmin E, D ve den hal eklerini alabiliyordu. E yaklaşma iken D bulunma ve den de ayrılmaydı değil mi arkadaşlar anlam olarak? Ondan sonra arkasından neye geçtik? Zarf tümlecine. Zarf tümlecimin diğer adı neydi? Zaman tamlayıcısı. Bu da ne yapıyordu? Sorularımız belliydi. Zarf görevi üstleniyordu. Yani cümlede zaman, durum, miktar, vasıta ve sebep bildirecekti değil mi? Zaman sorusu neydi? Ne zaman? Durum nasıl? Miktar ne kadar? Vasıta ne ile? Sebep de ne için, kim içindi arkadaşlar. Bu konumu tamamladıktan sonra şimdi geldim vurgu ve ara söze. Vurgu dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Cümlede özellikle belirtmek istediğimiz kelime miydi? Evet, buydu. Peki bizim cümlelerimiz kaça ayrılıyordu yüklemine göre? Fiil cümlesi ve isim cümlesiydi değil mi? Fiil cümlelerinde arkadaşlar vurgu nerede oluyordu? Yüklemden bir önceki kelimede toparlanıyordu değil mi? İsim cümlelerinde ise vurgu yüklemde oluyordu. Peki fiil cümlelerinde vurgu yüklemden önceki kelimede ise gelsin mi güzel bir soru size? Yüklem cümlesi, fiil cümlesi cümlemiz. Ve yüklem arkadaşlar başta, devrik bir cümle yani. Peki o zaman vurgu nerede? Hadi cevaplarınızı alayım. Tekrarlıyorum. Fiil cümlesi, devrik bir cümle ve yüklem başta. Yani ortada ya da sonda değil arkadaşlar, başta. Vurgu nerede? Evet, hadi cevaplar gelsin. Evet, vurgu arkadaşlar yüklemin, şuraya yazayım, yüklemin kendisinde olur. Vurgu ile ilgili gelirse böyle soru, bu güzel bir soru olur arkadaşlar. Geçtim. İsim cümlelerinde vurgu nerede arkadaşlar? Yüklemde toparlanıyor değil mi? Şart cümlelerinde ise şart kelimesinde çok çalışırsan sınavı kazanırsın. Nerede? Sağda toplanıyor. Şart ekimiz neydi bizim? SSA'ydı değil mi arkadaşlar? Şuraya yazayım. SA. Soru cümlelerinde ise vurgu arkadaşlar soru ekinde toplanır. Bizim soru ekimiz neydi? M, mi. Bugün bize gelir misin dediğimde mesela. Nerede? Misinde değil mi? Geçtim ara sözü arkadaşlar. Ara söz dediğimiz şey neydi? Ne yapıyorduk? Ara söz olduğunu nasıl anlıyorduk? Bunu iki virgül ya da iki kısa çizgi arasına alınıyordu değil mi? Birinci şeyimiz buydu. İkincisi neydi arkadaşlar? Herhangi bir ögenin açıklayıcısı durumunda olacaktı. Yani sen bu ara sözü cümleden çıkarttığında cümlede bozulma olmayacaktı. Bak buraya bir örnek yazdım. Bunu bir inceleyelim.
Beni hayatta hiç üzmeyenleri, annemi ve sevdiklerimi sınavı kazanarak sevindirmeliyim. Bu cümle benden size hediye gelsin arkadaşlar. Bakalım, sevindirmeliyim, yüklem. Sevindirecek olan kim? Ben, değil mi? Ben, gizli özne. Ben kimi sevindirmeliyim? Kimi sevindirmeliyim? Beni hayatta hiç üzmeyenleri. Bak burada neyin var? İki virgülün var değil mi? Yani seni hayatta hiç üzmeyenler kim? Annen, ailen, annen, baban, ailen ve kim? Sevdiklerin. Bak bunun açıklayıcısı durumunda. Çiz bunun da altını. Sen kimi sorusunu sordun? Kimi sorusunu sordun? Kimi sorusu neydi arkadaşlar? Belirtili nesne miydi? O zaman senin ara sözün belirtili nesnenin açıklayıcısı mı? Evet. Nasıl sevindirmeliyim? Sınavı kazanarak. Bu da ne? Zarf tümleci. Anladık mı ara sözün mantığını? Bakacaksın iki virgül ya da iki kısa çizgi arasına mı almış? Bir önceki ögenin açıklayıcısı durumunda mı? Cümleden çıkarttığında anlamda herhangi bir bozulma olmuyor mu? O zaman o bir ara söz. Geçtim. Bir de şu notum var. Buna da değineyim arkadaşlar. Dersimi tamamlayacağım. Ara söz herhangi bir ögeyi açıklamayıp tek başına yargı bildiriyorsa, altını çizelim, tek başına yargı bildiriyorsa, yani yüklemi varsa, bu durumda cümle dışı unsur olur. Ne demek istiyorum bakalım. Geçen yıl sen de hatırlayacaksın zarar ettik. Ne yaptım? İki virgül içine almış mıyım? Almışım. Bak iki virgülün arasında. Çıkarttığımda anlamda bozulma oluyor mu? Geçen yıl zarar ettik. Hayır, anlamda herhangi bir bozulma olmuyor. Bak şimdi ara sözümü inceleyelim. Sen de hatırlayacaksın dediğimde. Hatırlamak bir yargı bildiriyor mu? Bak neyi almış? Acak ecek kipekini almış mı? Almış. Arkasından şahıs eki almış. Yani bu da kendi içerisinde ayrı bir cümle durumunda mı? Sen de hatırlayacaksın. Evet. O zaman bu işte arkadaşlar ara cümle demek. Biraz önceki gördüğümüz ara söz iken bu da ara cümle. Yani bir ögeyi açıklamadığından cümle dışı unsur olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cümlenin ögeleri konusunda tamamladım. Gelecek haftaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.